Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi üç MOBİLE yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yarın gelecek hem destansı kartları hem de haftanın oyuncularını tahmin yapacağız. Ee, bu hafta biliyorsunuz e, Milan bekliyorduk ama e, Konami bizleri ters köşe yaptı ve Manchester United e, destansı kartlarını getirdi arkadaşlar. Muhtemelen bu hafta Milan'ı bekliyoruz ama yine ters köşe yapabilir Konami. Belki e, bir sonraki haftaya da getirme ihtimali olabilir. Başka oyuncuları da getirme ihtimalleri var ama biz yine de tabii ki Milan üzerinde duruyoruz. Çünkü biliyorsunuz zaten e, Seedorf'la e, Sneijder'i getireceğinden bahsetmişti Konami e, bu sezon içerisinde. Ama dediğim gibi ne zaman getirecek belli değil. Yine muhtemelen e, Milan destansı kartlarını bekliyoruz. Şimdi baktığımız zaman kimler gelebilir? E, tabii ki e, Seedorf'un yanına E, tabii ki Ronaldinho e, ve Cafu'nun gelme ihtimalinin olabileceğini düşünüyoruz. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar e, Ronaldinho'ya yirmi sekiz puan verdiğimizde elli dört puan yapıyor ve karşımıza yüz birlik bir kart olarak e, çıkıyor. E, özellikleri de bu şekilde. Site otomatikmen e, P E S Master sitesi bu arada arkadaşlar. Bu şekilde buraya istediğiniz kadar puan ekleyebiliyorsunuz. Mesela e, ben yirmi sekiz puan verdim. yüz bir yaptı. Mesela e, diyelim ki yirmi dört puan versek veya yirmi altı puan versek yine yüz bir oluyor. yirmi altı puanda. Ee, bakalım şöyle yirmi iki puan verelim veya da yirmi puan verelim. yirmi puanda da yine yüz seviye olaraktan karşımıza çıkıyor. Seedorf'a otuz dört puan vermişim arkadaşlar. Hadi ona da yirmi sekiz verelim. Biraz daha düşürelim. yirmi sekiz daha yapsak doksan sekizlik bir oyuncu olaraktan karşımıza çıkıyor. Cafu'ya da yirmi üç puan verdim yaşından dolayı. Belki e, on sekiz puan bile düşebilir. otuz altı yaşında geliyor çünkü bu kartı. otuz altı olsa bile on sekiz puan vermiş olsak otuz dörtlük bir oyuncu olarak doksan beş kart olarak karşımıza çıkıyor. Yani bu hafta Milan e, destansı kartları gelirse Seedorf, Ronaldinho ve Cafu karşımıza çıkmış oluyor arkadaşlar. Hemen haftanın oyuncularının tahmine geçelim. E, Süper Lig'den oyuncu gelmiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz uzun zamandır gelmiyor. Sebebi de şu, lisansı kaldırıldı ama şimdi diyeceksiniz ki lisanssız takımlardan oyuncular geliyor ama diyeceksiniz. Ama Türkiye Ligi'ndeki sıkıntı daha başka arkadaşlar. Birçok oyuncu maalesef e, oyunda da zaten gözükmüyor. Biliyorsunuz hepiniz zaten e, takip ediyorsunuz oyunu arkadaşlar. Bundan dolayı da yani Türkiye Ligi'nde genel bir sıkıntı var. Oradan gelmiyor. Kerem'in bu hafta ben gelebilme ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyordum ama e, muhteşem iki gol attı. Uzun zaman sonra e, yani eski Kerem'i e, gördük gibi bir şey oldu. E, attığı özellikle ikinci gol muhteşemdi. Ama dediğim gibi maalesef e, Süper Lig'den oyuncu gelmiyor. Ha, bir e, şey yapıp Kerem'i getirirler mi? Sürpriz yapıp onu da bilemiyorum. Devam edelim.
Ee, İspanya Ligi'nden başlıyoruz. İspanya'da bir Espanyol Sevilla maçı vardı arkadaşlar. Ee, Sevilla deplasmanda üç iki kazandı. Burada Lamela e, güzel bir performans sergiledi. Bir de gol attı. Maçın da zaten adamı seçildi arkadaşlar. Maçın oyuncusu seçildi. Büyük ihtimalle haftanın oyuncularına gelecektir diye tahmin ediyorum Lamela'yı arkadaşlar. E, devam edelim. İspanya Ligi'nden devam ediyoruz. Yine e, Cadiz Barcelona maçı vardı. Cadiz e, Cadiz'i dört sıfır net bir skorla deplasmanda yeniyor Barcelona ve e, dört golün üçünde Lewandowski direkt içinde, bir tanesini de kendisi atıyor zaten arkadaşlar. Robert Lewandowski zaten e, iki üç haftadır gollerine devam ediyor. E, gelmiyordu. E, yine e, çok fazla gol attı haftalar da oldu ama haftanın oyuncularına gelmedi. Bu hafta büyük ihtimalle gelecektir diye düşünüyorum Robert Lewandowski'nin arkadaşlar. Bir gol iki asistle. Dediğim gibi üç golün içinde de direkt e, katkısı var. E, İspanya Ligi'nden devam ediyoruz. Bir Atletico Madrid Celta Vigo maçı var arkadaşlar. Atletico Madrid e, dört bir net bir skorla kazanıyor. E, De Paul burada e, bir gol bir asist yapıyor ve maçın oyuncusu seçiliyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle göbek oyuncusu olarak gelecek ve benim de çok merak ettiğim oyunculardan bir tanesi. Özellikle top kontrolü sürmesi, e, dayanıklılığı ve şut gücü bakımından gerçekten üst düzey bir oyuncu. Merak ettiğim oyunculardan bir tanesi. Bakalım inşallah gelir. Büyük ihtimalle de gelecektir diye düşünüyorum. Devam ediyoruz. Ee, bir diğer oyuncumuz Inter Torino maçında Inter bir sıfır kazandı. Ama e, burada golü atan e, golü atan Brozovic dışında Handanovic gerçekten galibiyete çok büyük katkı sağladı. Maçı e, izledim arkadaşlar. Yani net e, şöyle söyleyeyim, üç dört tane net pozisyon kurtardı. Yine e, toplamda yedi sekiz tane şut kurtardı ama iki üç tanesi gerçekten çok net yüzde yüz pozisyondu. Büyük ihtimalle haftanın oyuncularına gelecektir diye düşünüyorum Handanovic'in arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ee, Hollanda Ligi'ne geçtik. Hollanda Ligi'nde bir Ajax Heerenveen maçı vardı. Ee, Ajax beş sıfır net bir skorla kazandı. Burada Dusan Tadic arkadaşlar yine şov yaptı. Yine her maç yaptığı gibi e, gol atamasa da iki asist, hatta üç asist yaptı arkadaşlar. Dusan Tadic e, yine haftanın oyuncularına muhtemelen gelecektir diye düşünüyorum. Gerçekten Ajax'ta muhteşem bir sezon geçiriyor. Hem Şampiyonlar Ligi'nde hem de Şampiyonlar Ligi'ndeki maçlarını da seyrettim. E, Tadic gerçekten üst düzey e, oynuyor arkadaşlar. Haftanın oyuncularına muhtemelen gelecektir diye düşünüyorum. Tabi bu hafta arkadaşlar e, aklımdayken de hemen söyleyeyim. Videonun başında belirtecektim ama e, bu hafta Premier Lig oynamadı biliyorsunuz arkadaşlar. Premier Lig'de e, birçok oyuncu da tabii ki eksik olmuş olacak.
E, devam ettiğimiz zaman arkadaşlar e, Real Madrid Mallorca maçı var. Burada e, Real Madrid yine net bir skor. dört bir kazanıyor. Rodrigo maçın yıldızı seçiliyor. Bir gol bir asistle de direkt ön plana çıkıyor. Rodrigo büyük ihtimalle sağ açık pozisyonunda e, bu hafta çok fazla ön plana çıkan bir oyuncu yoktu. E, gelecektir diye tahmin ediyorum. Rodrigo bir gol bir asistle arkadaşlar. Özelliklerine baktığımız zaman e, bakayım şöyle, güzel. Sağ açıkta bir oyuncu. E, bir diğer oyuncumuz İspanya Ligi'nden yine devam ediyoruz. E, bir Getafe Real Sociedad maçı vardı. Zor bir maçtı. Enes Ünal bir gol bir asist yapıyor ve Enes muhteşem bir frikik golü atıyor arkadaşlar. E, maçı izledim. E, gerçekten Enes'in performansı gitgide e, yükseliyor. Burak Yılmaz'ın da artık milli takımı bırakıp Enes Ünal'ın e, performansında böyle yükselmesi gerçekten sevindirici. E, en azından e, Enes Ünal'a da artık zaman şey gün doğmuş olacak. E, kendini kanıtlama fırsatı olmuş olacak. E, tabii şeyinde dediğim gibi e, Burak Yılmaz'ın da tabii ki oyu şeyi bırakmasıyla, milli takım bırakmasıyla Enes Ünal'ın performansının yükselmesi de milli takım adına hem de bizi yurt dışında temsil etme adına gerçekten sevindirici arkadaşlar. E, büyük ihtimalle Enes Ünal'ın da gelme ihtimalinin olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Devam ettiğimiz zaman bir Monaco-Lyon maçı var. Gerçekten zor bir maç. Ee, Fransa Ligi'nde Monaco iki bir kazanıyor ve Badiashile burada bir gol atıyor ee, ve güzel bir performans sergiliyor baktığımız zaman. Genelde zaten stoper oyuncular gol attığı zaman önemli maçlarda özellikle e, geliyor arkadaşlar haftanın oyuncularına. E, bu haftada stoperlerden gol atanlardan bir tanesi Badiashile arkadaşlar. Bir diğer oyuncumuz ise Merih Demiral, yine e, İtalya Ligi'nde Atalanta puanlarını kazanmaya devam ediyor. E, ne kadar bu hafta gelen takım çok zayıf olsa da e, kazanamasa, bir bir berabere kalmış olsa da e, yine dolu dizgin Atalanta devam ediyor. İkinci sırada e, şu anda Merih adına da gerçekten seviniyorum. Merih de bu hafta e, Atalanta'nın tek golünü attı arkadaşlar. Performans bakımından da gayet üstün bir performans sergiledi. Haftanın oyuncularına gelmesini bekliyorum. Gelmesi gerekiyor yani arkadaşlar Merih Demiral'ın. E, bakalım, bekleyip göreceğiz. Devam ediyoruz. E, bir diğer maçımız yine İtalya'dan Juventus e, kendi evinde iki iki berabere kaldı. E, Cuadrado burada e, güzel bir performans sergiledi. Gol atamasa da e, büyük, maçın oyuncusu seçiliyor arkadaşlar. Cuadrado büyük ihtimalle haftanın oyuncularına gelecektir diye düşünüyorum.
E, Cuadrado'nun. E, Juventus kendi evinde zayıf rakibini yenemedi. iki iki berabere kaldı. Hatta beraberlik golünü de son dakikalarda buldu. Bonucci'nin penaltı, e, Bonucci'nin golüyle, hatta doksan artı üçte de bir de penaltı kaçırıyor Bonucci. Sonra kırmızı kartlar havada uçuşuyor. Cuadrado da kırmızı kart yemiş ama e, geçen hafta da Joao Mario kırmızı kart yemişti ama haftanın oyuncularına geldi. Cuadrado da gelebilir diye düşünüyorum sağ bek oyuncusu olaraktan. Çünkü bu hafta e, sağ bek oynadı. Bir diğer oyuncumuz Hollanda Ligi'nde yine performansı muhteşem olan, e, muhteşem bir şekilde devam eden Orkun Kökçü, yine milli takım adına sevindiğimiz e, kardeşlerimizden bir tanesi, genç oyuncu. Gerçekten Feyenoord'da şov yapıyor arkadaşlar. Bu haftada bir gol attı ve maçın oyuncusu seçildi. E, büyük ihtimalle haftanın oyuncularına gelir diye düşünüyorum. İnşallah gelir. Bulmak çok isterim Orkun Kökçü'yü. Bu hafta gerçekten e, baktığımız zaman bizim Türk oyuncuların e, haftası olarak gözüküyor. Orkun, bende normal e, adaylı sözleşmeyle aldığım oyuncusu var. E, onu kullanıyorum. Gayet de memnunum. E, Orkun'un özellikleri gerçekten güzel. E, şöyle baktığımız zaman hız hızlanması, alçaktan pası, yüksekten pası mutlaka gelmesini mutlaka bekliyorum. İnşallah gelir diyorum. De Paul da yine merak ettiğim orta saha oyuncularından bir tanesi. Çünkü bu oyuncular arkadaşlar hem dayanıklılık bakımından mesela e, hem e, neredeydi? De Paul mesela, De Paul da yine dayanıklılığı çok yüksek olan oyunculardan bir tanesi. Yine Orkun da aynı şekilde e, özellikleri güzel oyunculardan bir tanesi. Merakla bekliyoruz arkadaşlar. Benim tahminlerim bunlar. Sizler de tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.